Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ilk videomuzda konumuz Orhun abideleri, diğer adıyla Orhun kitabeleri. Orhun abideleri Moğolistan'ın Orhun bölgesinde bulunmaktadır. 1889 yılında keşfedilmiştir. 732-735 yılları arasında yapılmıştır. Bilge Kağan, Vezir Tonyukuk ve Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin adına yapılmışlardır. Bilge Kağan ülkenin lideri, Kültigin ülkenin yabgusu, yani ülkenin batısını yöneten ülkenin ikinci yöneticisi. Kültigin ise vezir. Orhun abideleri Türklerin ilk yazılı edebi eseridir. Ayrıca Türk kelimesinin ilk geçtiği kaynaktır. Orhun abideleri başta Bilge Kağan'ın öğütleri ve nasihatlerinden oluşmaktadır. Ayrıca o dönemdeki şartları da anlatmaktadır. Şu anda TÜİK tarafından koruma altına alınmıştır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.